Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta Bed Wars oynayacağız. Biraz geç kaldım evet çekmek için ama ne yapayım? Ne yapayım? Ee, bugün Emir yok yanımda. Zaten Emir konuk oyuncu. Ya videolar arası, arada bir gelecek. Çok gelmeyecek. Az da gelmeyecek. Ama Us videolarına bazen gelecek yani. Ya diğer videolara geldi işte gördüğünüz gibi. Neyse biz oyunumuza geçelim hemen. Ha bir de şey e, benim diğer e, iki videom yarıda kesilmiş baktığımda benim. Şey oldu. E, uygulama bana on dakikalık bir süre veriyor videolarda. Alanım var. Evet alanım var da on dakikalık bir süre veriyor nedense bana. Ya tam sürümü için satın almamı istiyor. O yüzden. Ne haber? Hı? Hayat nasıl? Geliyor. Atlarsan ne gülerim ya. Ben mi geleyim? Tamam ben geliyorum. Ne yapıyorsun? Hı? Sen beni uğraştıracaksın bayağı. Ya uzun sürecek bu. <laughs> Kendisi düştü. <laughs> Bana vurdu, kendisi düştü ya. Hemen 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 gidelim. Hemen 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 hemen. Ya ben neden elmaslara gitme, gitmedim? Ama adam bana geliyordu. Ne yapayım? Allah. Vay zor, zor oynuyoruz ha. Yine aynı durumu mu yaşayacağız? Ha yok, üste çıkıyorum. Üstüme atlayacaksın değil mi lan? Gel. Atlayıyorsa. Daha yukarı çıkamıyoruz.
Ya bende ne alıp veremediğim var güzel kardeşim. Allah düştüm ya. Of. Arkama bakmadan. Gel. Bekliyorum. Oh. Hadi gel ya. Üf. on dakikalık sürem var, hadi gel. Ne kadar sıkıcı bir insansın. Hemen dalamıyorum. Evet tamam, o zaman ben geliyorum. Bekle geliyorum. İyi tamam. Hiç sorun değil. Hemen ok alıyorum. Dur, okumun olduğunu belli etmemeliyim. Yukarı çıkayım onunla. Bunu aşağı atacağım.
Hadi. Ah. Neyse bir maç daha girelim hadi. Bu video nedense sıkıcı geçiyor ya. Küçük eniştem yok çünkü. Küçük eniştem. Neyse. Noob olduğumu söyledim ama Survival Games'te çok iyi oynarım. Ya kendimi yontuyorum hemen ya. Bunu yapmamam lazım normalde. <laughs> Neyse. Orada bir. Bir. Kuş. Allah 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 Allah. Seni yiyeceğim, bekle. Oraya gelip seni yiyeceğim tavuk. Bu sefer ben gideceğim. Ben adamların gelmesini beklemeyeceğim. Aynen taktik bu. Gelmelerini bekliyorum adamı. Vay. Demek yukarıdan geliyorsun. Ben de yukarıdan geliyorum kardeş. Ya atlarsam ölürüm. Canım olsun kafana, o dazlak kafana atlayacağım, bekle sen. Bekle. Ah! Yanlış olduğumu söyledim ya. Ne yapacağım ya? Ay. Neyse. Ee, bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zamana kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.